Zannetmiyorum. O anca işte zil takıp etek giyip ki onun zaten ekipmanı da var. Ben ekipmansız da geldim. Şuraya bir zil taksaydım oynasaydım bana zillerini bile vermedi.
Siz bize selam vermeden geçerseniz vermem.
<laughs> O kadar.
Ben ayıp olmasın diye siz de kalktım oynadım.
Ben hayır sana selam verdim ama gerçekten bir erkeğe ben bu kadar göbek atmayı yakıştırmıyorum. Bana eril gelmiyor. Yani benim erkek arkadaşıma göbek atmasın. Bence İlkay Bey de göbek atmasın. Hani bir zenne bir köçek bana eril gelmiyor.
Yok, ona kimse engel olamaz. Ben atarım göbeğimi.
En baştan söylüyorum. Bak şu an tam mesleğin içerisindeyiz.
Peki Ramazan Bey, bak siz orada oynarken o fıldır fıldır güzel güzel örgüsünü örüyor bak.
Gerçi çok özür dilerim.
Bak kaç kat çıktı sizi şey yapana kadar.
Ramazan
O çok ayrı bir şey zaten.
Oynayana kadar. Ha?
rezidans dikti Ramazan.
Ne?
Rezidans dikti.
Vallahi dikti bak.
Çünkü örgü üretmek. Yeni bir şeyler ortaya çıkarıyorsun ve üretiyorsun.
Başka şey de üret. Aşkım bunu da üretme. Başka şey de üret.
Sen aşkın aşkım de, bana aşkım deme.
Niye örgünü üretiyorsun? Niye onu yapıyorsun?
Biliyorsunuz asıl yani başka bir mesleği daha var, aşçı.
Evet, aşçılık yapıyorum,
İlkay.
Niye aşçılık yapmıyorsun?
ormancılık okuyorum.
Bak çok güzel meslekler.
Çok güzel.
Git işte mutfağa gir, yemek yap. Niye örgü örüyorsun?
Mutfakta zaten hepsini fazlasıyla yapıyorum ama siz bunun üzerine cinsiyet yakıştırıyorsunuz ya.
Annem sen bırak bunu kadınlar örsün.
Cinsiyet etiketi vuruyorsunuz ya.
Evet.
Yemek yapmak da kadın işi o zaman.
Evet aynen öyle. Hayır sana bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten şu an şeflik daha bir üst sınıf. Yani şu örgü ören bir erkekle zengin olan ya da işte göbek atan bir erkek benim gözümde aynı.
Ekmek yapmak da kadın işi.
Ben bunlara pardon?
Siz örgü yapabilir misiniz hanımefendi? Örgü yapabilir misiniz?
Evet hadi bir tane ilmek at
Gel bir
Ben burada cam.
gel. Gel bir tane.